Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Dohuk Çarşısı'nı geziyoruz. Değil mi?
Beni dövüyor.
Evet, bu arada Karin hayır etmiyor arkadaşlar.
Zor tutuyorum. Rüzgar yapma.
Nehir'cim.
Yere koyayım mı dese?
Evet, koyabilirsin kızım. Yürüsün o yerde. <laughs> Bu arada rüzgarı ısırdı yine. Karin. Arkadaşlar Dohuk Çarşısı'nda geziyoruz ama Karin rüzgara hayır etmiyor. Rüzgar sen biraz uzak gider misin?
Bence bunu Ömer amca.
Tamam, Rüzgar, biraz uzak gider misin?
Evet. Verelim mi Ömer amca.
Tamam ver, Ömer amcana ver.
Anında yaptım. Bir saniyede yaptım.
Ne nehire ne rüzgara hayır etmiyor beyefendi.
İşte bu gözlükler çok mu pahalı?
Burası Dohuk'un kapalı pazarı.
Evet, İstanbul'da nerede vardı dışı böyle bir pazar? Mısır Kapalı Çarşısı mıydı?
İstanbul'da Mısır Çarşısı var. Kapalı Çarşı var. Kayseri'de yeraltı çarşısı var buna benzer. Her ilde böyle kapalı yerler var.
Eminönü'nde de var.
Zilla Kozmetik diye yazıyor. Bu arada arkadaşlar Nehir'le Rüzgar ilk defa bu pazara geliyorlar. İnsanlar gördüğünüz gibi böyle rahatlar, keyifliler. Bakın burada gördüğünüz gibi elbiseler. Her türlü şey bulabilirsiniz. İşte buranın en kötü tarafı yolun ortasında böyle bunlar lavabo sular arkadaşlar. Yani el yıkama, mutfakta bulaşık yıkama. Böyle suları hani bizim gibi yerin altında değil de böyle caddenin ortasında rahat rahat gidiyor. Yani aslında bunu yere koymak basittir ama maalesef yapılmıyor. Caddelerin hepsinde bu sular hep dışarıda görünüyor. Burada insanların, bayanların, erkeklerin giyiniş tarzlarını, yani Türkiye'deki gibi insanların çoğu aynı bizim genç kızlar gibi rahat. Tabii eskilerin giyiniş şekli biraz daha farklı. Nasıl bizim yaşlarımızın, anneannelerimizin, babaannelerimizin giyiniş şekilleri farklıysa buradaki yaşlı insanların giyinişiyle gençlerin giyiniş şekli çok farklı.
Gel aşkım. Arkadaşlar şu anda akşama doğru saat 5, insanlar yeni yeni çıkıyor dışarı. Bir de burası kapalı olduğu için insanlar buraya geliyor. Yani insanlar daha yeni yeni dışarıya çıkma saatleri geldi. Hava burada Türkiye'ye göre yaklaşık 2 saat önce kararıyor. Yani mesela İstanbul'da saat 8'de karanlık çöküyorsa burada saat 6'da karanlık çöküyor.
Burada 6. Ya ben hatırlıyorum.
Karin yine Rüzgar'ın yüzünü çizdi maalesef. Bakayım Rüzgar'cığım. Rüzgar. Bakabilir miyim o? Gözünü mü? Evet. Parmağını Rüzgar'ın gözüne soktu Karin her zaman gibi. Oğlum senin kaderinde bu var. Hem seni çok seviyor hem seni de hep böyle mutlu olduğunda Rüzgar'a saldırıyor. Ama böyle uyku saati geldi mı gelip boynuna sarılıyor.
Yani evet öyle.
Burada arkadaşlar akşamları böyle perdeler çekiyorlar. Burada hırsızlık yoktur. Burada insanlar hani böyle çok aşırı kilitleme falan bir şeyleri yok.
Evet. Normalde başka yerlerde ne yapıyorsun? Türkiye'de mesela kilitliyorsun. Geliyorlar, ne yapıyorlar? Kilitli olan yerleri bile ne yapıyorlar? Kırıp söküyorlar. Maalesef burada işte o güzel taraf var. İnsanlar mesela arabalarının üzerine kapatıp gidiyorlar. Yani bezle kapatıp gidiyorlar. Düşün.
Çantaları çok güzel.
Bakın gördüğünüz gibi böyle bayanların burada yöresel giysileri var.
Ablam dedi.
Nehir elini verir misin?
Bana ne? Ablam dedi, ben de çağırdım.
Çocuklar Karin'i görünce çok çok şaşırıyorlar. Valla burada insandan çok Karin'e ilgi var, onu söyleyeyim.
Nazlı abla maske takıyor. Nazlı.
Arkadaşlar şimdi fiyatı soranlar olacak. Tabii Türkiye'ye göre daha pahalı. Burada elbise elektroniğe göre Türkiye'de daha pahalı. Elbiseler Türkiye'den buraya geldiği için buraya biraz tabii yol masrafı, şu masrafının üstüne ekleniyor. Örnek vereceğim. Türkiye'de 50 liralı olan bir ayakkabı burada 80 liraya satılıyor. Mesela bir çocuğa bir elbise alacaksın. Diyelim ki Türkiye'de 100 liraya, 80 liraya alacağın elbise burada 120 lira. Niye? Çünkü Türkiye'den geliyor ve fiyatları biraz eklemeli oluyor. Yani yol masrafı, gümrük masrafları ekleniliyor. O yüzden elbise burada daha pahalı. Yani buradan gel, Türkiye buradan çok insan geliyor. Gelip diyor ki ben burada alacağım, burada 10 parça alacağıma orada 20 parça alıyorum. Gerçekten öyle. Arada bir fiyat farkı var. Nehir, yanıma gelir misin aşkım?
Telefonlar da Türkiye'ye göre yaklaşık 200 dolar daha ucuz. Ama Türkiye getirdiğin zaman zaten 1800 lira vergi ödüyorsun. Çünkü işlemen gerekiyor. Ve bunun yanında bilmem şu parası bu parası derken 2000 lira masraf ediyorsun. Yani hemen hemen aynı fiyata denk geliyor. Arkadaşlar çarşı çok büyük. Biz sadece üçte birini size gösterebiliyoruz.
Kadını nasıl saldırdı gördün mü?
Hı.
Kadının gözünü çıkardı.
Karin insanlara saldırıyor arkadaşlar artık. Bak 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 bak, kızın saçını nasıl çekiyor görüyor musun? Karin işte bu. Karin. Vallahi Nazlar'da saç bırakmadı maalesef. Gecede ama bak bak gecede ama onları için ölüyor. Biz Türkiye'deyken Nazlar'la Zeynep bakıyor Karin'e. Biz gidip geldiklerimizde onlara emanet ediyoruz. Yani şu anda Karin'in iki tane sahibi var. Biri biziz, bir de Zeynep'le Nazlar bakıyor. Ama Karin öyle ki işine geldiği zaman gidiyor kucağına giriyor, yapıyor. Böyle tatlı tatlı huylar ağzını şapırdatıyor. Beni uyutun diyor. Bebek gibi uyuyor. İşi bittikten sonra ne yapıyor? Isırıyor, saldırıyor, saçını çekiyor. Bu Karin. Bu Karin. Geçti mi aşkım gözün? E tamam. Arkadaşlar yani çarşının bir bölümünü gezdik. İnşallah size faydalı bir şekilde anlatmışızdır. Burası Dohuk'un merkezi. Burada ki erkekler Türkiye'ye göre biraz daha dar giyiniyor. Hani insanlar soruyor. Buradaki insanların basen bölümü Türkiye'dekilere göre daha iri arkadaşlar. Onu söyleyeyim. O yüzden buradaki erkekler bize göre biraz daha farklı giyiniyorlar. Bayanları tam tersi, tam bol. Böyle aşırı derece özellikle eski kadınlar bol giyiniyor. Erkekler daha dar giyiniyor.
Bak çarşının bir de o bölümü var. Biz o bölümlere gitmiyoruz. Burada arkadaşlar Türk firmaları aşırı derecede fazla. Yani bildiğimiz bütün hemen hemen markalar burada. Fayanstan tutun, mobilyadan tutun, kablolardan tutun. Burada mesela bir gittiğin zaman ucuz mal söylüyorsun. Çin elektrikli üçlü priz var mı diyorsun. Var diyor, 4 dinar. Türk var mı diyor. Var diyor, 6 dinar. İnsanlar gidiyor Türk alıyor. Niye? Çünkü Türk üçlü prizleri kaliteli, uzun ömürlü. Ama burada öbürleri bir hafta 10 gün biz alıyoruz, bir hafta 10 gün ama Türk aldığımız zaman uzun süre kullanılıyor ve burada elektrik olayı, gel git olayı çok olduğu için elektronikler burada çok fazla bozuluyor maalesef. Çünkü günün 10 saati devlet elektriği var. Geri kalanı jeneratör kullanılıyor. Mahalle jeneratörü kullanılıyor. Mahalle arada elektrik gidip geldiği zaman 15-20 dakika elektrik olmuyor. Bazen jeneratör bozuluyor. Bir gün elektrik olmuyor. Karanlıkta oturuyorsun sadece.
Bir de sıcak.
Maalesef burada böyle, evet. Ne klima çalışıyor ne soğutucular çalışıyor.
Arkadaşlar, Ömer amcaların evinde sadece 5 dakika elektrik gitti, terden öldük.
Evet. Yani örnek söyleyeyim, bugün elektrik gitti. 10 dakika 15 dakika kadar elektrik gelmedi.